Evet, değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile Devri Alem etkinliğimizde Samsun'un Çarşamba'da Erol Bey'in yanındayız.
Evet.
Kendisi bizden Golden Rain cihaz almıştı. Daha önce irtibat numaralarınızdan bize ulaşarak cihaz hakkında yaşadığı ufak tefek kullanım sıkıntıları olduğunu söyledi. Biz de Samsun Çarşamba'ya onun teknik eğitimleri için geldik. Şimdi hep birlikte teknik eğitimlerini vereceğiz. Şimdi Erol Bey, cihazı açmadan önce dedektör kullanımı hakkında ben size bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Dedektör kullanırken özellikle bu statik cihazlar, yani Rain gibi veya bizim diğer cihazlarımız gibi arazide gezerken bobini taşa kaya çarpmamaya dikkat ediyoruz.
Evet.
Çünkü oradaki bir değişiklik, veri değişikliği size sinyal olarak dönecektir. Siz de bir metal sinyal olduğunu algılayacaksınız.
Evet.
Dolayısıyla o şekilde sert bir cisme çarptığınız zaman, cihaz sinyal vermeye başladıysa kenara çekin, resetleyin, tekrar aynı bölgeden bir çarpmadan geçin.
Kontrol.
Şimdi yine cihaz kullanırken mümkün mertebe yüksek gerilim hatlarının altında minimum 150 santim mesafede çalışacaksınız.
Evet.
Yüksek gerilim hatlarının altında cihaz açılmaz.
Evet.
Özellikle Karadeniz bölgesi yağmurlu, aşırı ıslanmış bir zeminde cihazdan çalışma yapmıyoruz. Çünkü cihazımıza yağan yağmurdan dolayı ana ünite su alacağı için sıkıntı verecektir. Bir de zeminde aşırı iletkenlik oluşacağı için doğru veriler alamayacaksınız.
Evet.
Bu konuda sıkıntı yaşayacaksınız. Mümkün mertebe yağmur yağdıktan bir saat sonra araziye çıkmanızı öneriyoruz.
Evet.
Buraya kadar anladık.
Tamam Tuncay abi. Evet.
Şimdi toprak ayarından önce ben size şeyi anlatacağım. Arama yüksekliğimiz ve arama sallama hızımız. Yani bobin sallama hızımız.
Evet.
Arama yüksekliğimiz bizim 10 santim 4 parmaklı standart. Aynı toprak ayarındaki gibi.
Evet.
10 santim 4 parmak standardı koruyarak, arama yüksekliğini koruyarak arama yapıyoruz. Tamamen toprağa yapıştırırsanız toprağın manyetiğine girecektir ve size sinyal olarak dönüş yapacaktır.
Evet.
Fakat bu gerçek bir sinyal olmayacak.
Olmayacak. Evet.
Yani toprağın manyetiğinden kurtarmamız gerekiyor cihazı. O da bir bot boyu ya 4 parmak ya da 10 santimdir.
Evet.
Arama hızımız da nedir? Statik cihazlarda, şimdi tek para cihazlarda hızlı sallarlar, görmüşsünüz.
Evet.
Statik cihazlarda tam tersidir. Yavaş salınım yaparsınız.
Yavaş.
Bunu da süpürme hızıyla.
Evet.
İstersen şöyle gösterelim. 10 santim 4 parmak.
Şöyle.
Evet, bobinimizi en sağda tutuyoruz. Tamam mı?
Evet.
Bobini çevirdiğimiz zaman yavaşça süpürme hareketiyle bu kısmı bu şekilde hiç boşluk bırakmadan, aynı göle attığınız bir taş var ya, onun oluşturduğu dalga gibi hiç bobin boşluğu bırakmadan arayarak geçiyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Anlaştık mı?
Böyle yavaş yavaş.
Evet, aynen bu şekilde arayarak geçiyoruz.
Evet.
Şimdi toprak ayarını yapalım isterseniz cihazın. Şimdi cihazı açarken ilk önce
Yukarıda tutuyoruz.
tabii evet, biraz daha kaldırın bobini. Özellikle büyük başlıkta mümkün mertebe yerden keselim.
Evet.
Büyük başlıklardaki daha hassas led olduğu için üzerimizdeki metaller, cep telefonları büyük başlığı etkileyecektir.
Evet.
O yüzden de toprak ayarında zorluk yaşayacaksınız. Toprak ayarı yaparken bu şekilde bobinler birbirine yakın olmayacak.
Evet.
Bobinleri mümkün mertebe birbirinden uzak tutacağız.
Evet, 10 santimi aldım şu anda.
Şu an evet, şimdi kaldıralım cihazımızı. Toprağa dayadığınız için orada bir veri aldı cihaz.
Bir resetleyelim.
Reset diyelim, tekrar indirelim. Ne yaptı? Yukarı doğru bir kırılma var, doğru mu?
Evet. X.
Ne yapıyorduk? Eksi tuşuna 3-4 defa basalım. Çünkü kırılmamız fazla.
Evet.
Kaldırdık, reset attık. Tekrar 10 santim 4 parmak indirdik. Kırılmamız yukarı doğru gidiyor.
Evet.
Eksi tuşuna 3-4 defa daha basalım. Kaldıralım bobinimizi, reset diyelim. Tekrar toprağa indirelim 10 santim 4 parmak. Devam ediyor. 3-4 defa daha basalım. Reseti mümkün mertebe yukarı kaldırdıktan sonra atalım. Tamam mı?
Tamam.
Toprağa indirdik. Bu sefer kırılmamız aşağı doğru.
Evet.
2 tık artı yapalım. Azaldı çünkü. Kaldırdık. Reset attık. Tekrar toprağa indirdik. Yukarı kayma oldu. Şimdi toprak dün yağış aldığı için burası iletkenleşmiş.
Evet.
Burada isterseniz uğraşmayalım. Yukarı ok tuşuna basalım. Derinliği bir kademe aşağı alalım eksiden. Okeyleyelim. Beklerseniz 5 saniye sonra kendi gidecektir. Bak çizgi düze düştü.
Evet.
Şimdi bir kontrol sağlayalım. Bobini kaldıralım yukarı. Reset. Tekrar 10 santim 4 parmak indirelim. Bir gezdirelim bobini. Herhangi bir kırılma var mı?
Yok.
Yok. Toprak ayarımız net bir şekilde tutmuştur.
Evet.
Şimdi toprak ayarımız tutmazsa dediğim gibi ne oldu? Toprak iletkenleştiği için toprak ayarında zorluk yaşadı.
Evet. Evet.
Bazen de gittiğiniz arazilerde altına bir metal denk gelir, siz göremezsiniz.
Evet.
Eğer metalin üzerindeyseniz toprak ayarı tutmayacaktır cihaz.
Aynen.
Burada yapacağınız işlem nedir? Alan değiştireceksiniz. Daha temiz bir bölgeye geçeceksiniz.
Evet.
Tamam. Toprak ayarı, yani ground balance ayarı dediğimiz olay aslında zemin ayarıdır. Zemin ayarı nereye, hangi zemini arıyorsanız ona göre yapılır. Kayada arama yapacaksanız kayaya göre.
Evet.
Kayada yaptığımızı toprakta, toprakta yaptığımızı kayada aramıyoruz. Arama yapmıyoruz.
Evet.
Tamam.
Tamam Tuncay.
Şimdi toprak ayarımızı tekrar bir kontrol edelim. Kayma var mı? Var. Eksi tuşuna bir iki defa basalım. Kaldır bobini, resetle. Tekrar indirelim. Evet, çizgimiz düzde. Doğru mu? Bir kontrol sağlayalım.
Evet.
Herhangi bir kırılmamız yok.
Evet. Yok.
Şimdi okeyliyoruz. Genel aramaya geçiyoruz. Şimdi sağ taraf barlarımız metal barıdır. Osiloskop çizgisi, şu ortada giden osiloskop çizgisi yukarı doğru kırılır. Sağ barlarımız kalkarsa bir metale denk gelmişizdir.
Evet.
Hemen sol tarafında bir bar daha var. Bu sol barlar sessizce kalkacak. Osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılacak. O zaman ya bir boşluk yapıya ya da bir mineral yapıya denk geldiğimizi anlayacağız.
Evet.
Şimdi şu an bu giden yeşil çizgimiz bizim genel arama.
Evet.
Bütün aramalarımızı genel aramada yapıyoruz. Metali bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet Tuncay Hocam.
Şimdi genel aramamızı gerçekleştirelim. Metali bulduktan sonra ayrım modu nasıl kullanılır? Metallerdeki ayrımı nasıl yapacaksınız? Ayrım hataları nedir? Onları göstereceğim.
Tamam hocam.
Buyurun, şimdi o süpürmazımızı kullanarak 10 santim 4 parmak metallerimizi bulalım. Metallerimiz orada. Buraya 3 tane metal sakladık. Bakır, şurada kola kutusu ve orada da dövme bir çeliğimiz var. Evet, orada cihaz bir metal tespiti yaptı. Doğru mu?
Evet.
Çok güzel. Metalin merkez noktasını bulalım. Nereden anlıyoruz metalin merkez noktasını?
Balların yükseldiği yer.
Şimdi evet. Bakın burada bir sinyal alıyor cihaz.
Evet.
Barlar düşük.
Düşük.
Ama biz metalin orada olduğunu düşünebiliriz. Metal orada değil.
Evet.
Bobinimizi gezdirerek sinyalin en şiddetli, yani barların en yüksek olduğu noktayı buluyoruz.
Evet.
Bulduk, doğru mu?
Evet.
Kenara çektik. Resetledik. Ayrıma geçelim şimdi. Artık metal olduğundan emin olduk.
Evet.
Şimdi ayrımda bunun ne olduğunu soracağız cihaz.
Evet.
Hareketlerimizi yavaşlatıyoruz. Yavaşça geçiyoruz. Resetleyin. Resetleyin bir daha. Ne diyor cihaz? Kıymetli. Şimdi bu bulunduğumuz alanda atık metaller var.
Kıymetli diyor.
Resetleyin. Onları normalde temizlememiz lazım.
Evet.
Burada ne diyor? Kıymetli. Şimdi geri alalım cihazı.
Kıymetli.
Şimdi bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metallere kıymetli diye sinyal verecek.
Kıymetli. Evet.
Tamam.
Evet.
Bunun haricindeki demir veya güncel metallere de çift sinyal atacak. Şimdi onların örneklerini yaşayacağız. Gerçi burada kıymetsiz diyecek muhtemelen bunlara da.
Evet.
Altın aşağıdaki metal zaten ona direkt altın diye sinyal verecek.
Altın diyor.
Evet. Eğer yüksek bir manyetik alıyorsa cihaz, yüzeye çok yakınsa metal, ayrımlarda karıştırma yapabilir cihaz. Çünkü okuyamıyor.
Evet.
Daha doğrusu bobine dayayarak, yani bobinin önden çok yakın geçtiği için okuyamıyor. O zaman biraz yukarıya kaldırın, öyle geçin.
Evet.
Daha net okur cihaz.
Anladım.
Bunu da dipnot olarak düşüyorum. Yoğun manyetik alan metallerde üzerinden tam net geçtiğin zaman, örnek veriyorum bir teneke kutu, bir yağ tenekesi kutusunu düşelim. Yüzeye yakın. Siz oradan ayrımdan geçerken cihaz onu ya altın ya da kıymetli olarak okuyarak geçecek.
Evet.
Ama yoğun manyetikten çıkartıp, yani barları biraz düşürüp yarıya kadar, ondan sonra üzerinden geçtiğiniz zaman cihaz onu daha net okuyacak.
Evet.
Tamam. Şuradaki metaller ne demiştik? Bütün aramalarımızı neyde yapıyorduk? Genel arama.
Genel aramayla.
Evet, şuradaki metallerimize bakalım. Orada atık metal vardı. Biz şuradaki metale bakalım.
Evet.
Orada bir sinyal aldık. Reset dedik. Bir daha geçtik. Metal üzerinde reset atarsanız unutur.
Evet. Bakın.
Metalimiz aslında şurada.
Evet.
Şöyle göstereyim. Bak, yoğun manyetik alıyor.
Evet.
Sessizce iki barı birden kaldırıp indiriyor. Yani diyor ki çok yüzeye yakın bir şey var diyor.
Evet. Evet.
Reset atalım. Tekrar geçelim.
Evet.
Evet.
Yükseldi var.
Gördünüz mü?
Evet.
Yükseldi. Evet. Şimdi ayrıma geçelim. Burada artık bir metal olduğundan emin olduk. Doğru mu?
Evet.
Bakalım cihazımız ne diyecek?
Kıymetsiz.
Resetleyin. Ne diyor cihaz?
Kıymetsiz.
Kıymetsiz diyor.
Kıymetsiz. Evet.
Tamam. Bu o zaman ne yapıyoruz? Buraya herhangi bir işlem yapmıyoruz. Burayı pas geçiyoruz.
Evet. Yapmaya gerek yok.
Evet. Şeye geçelim. Genel aramaya geçelim. Şuradaki metali tespit edelim. Oradaki metali tespit ettik. Reset diyoruz.
Evet.
Bir daha geçiyoruz emin olmak için.
Evet.
Bir daha geçiyoruz. Evet. Artık orada bir metal olduğundan eminiz.
Evet. Şimdi
Şimdi kullanıcıların en çok yaptığı hatalardan bir tanesi de bu şekilde bobin geçirmeler.
evet.
Sürterek geçirmeler.
Bu şekilde zaten ötecek.
Tabi. O yüzden toprağın manyetine girecektir. Burada biz 10 santim 4 parmak standartımızı kullanıyoruz.
Evet.
Şimdi ayrıma geçelim. Reset diyelim. Yavaşça geçelim. Devam edelim. Çıkalım sinyalden. Ne dedi cihaz?
Kıymetli.
Altın kıymetli dedi.
Altın kıymetli. Evet.
Bir daha geçelim. Kıymetli dedi.
Evet.
Çıkalım sinyalden, tamamen çıkıyoruz. Resetleyip bir daha geçiyoruz. Kıymetsiz.
Kıymetsiz çelik.
Şimdi burada izah edeceğim olay buydu işte, çift sinyal.
Evet.
Size cihaz birkaç sinyal sayıyor. Geçiyorsunuz kıymetli altın.
Evet.
Geçiyorsunuz kıymetsiz. Geçiyorsunuz kıymetsiz kıymetli diyor.
Evet.
O zaman size burada birçok veri veriyor, ekranda görüyorsanız, birçok sinyal atıyorsa o zaman aşağıdaki günümüz bir metaldir.
Evet. Evet.
Yani atık bir metaldir. Bunu es geçip gidiyoruz.
Evet.
Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Tamam. Şöyle alayım tekrar ben size Erol Bey. Şimdi arama şartlarını ben size söyleyeceğim. Arama şartları nelerdir? Şöyle bobinimizi bir yere koyalım. Bir resete basalım. Evet, sabit kalsın. Şimdi şurada bir hassasiyet ayarımız var.
Evet.
Hassasiyet ayarı gittiğimiz bölgelerde toprak ayarınız düzgündür fakat yoğun mineralli bir bölgedir.
Evet.
Burada yapacağınız işlem hassasiyeti parazit yapmaya başladığı zaman cihaz toprak ayarını kontrol ettik.
Evet.
Fakat cihaz halen parazit alıyorsa hassasiyeti o parazitlerden kurtulana kadar düşürüyoruz.
Evet.
Bu çok önemli.
Evet. Evet.
Hassasiyeti kullanmanız çok önemli. Bir de açılmış küçük çukurların içerisine bobin sokmuyoruz.
Evet.
Toprağın manyetine girecektir ve size sinyal olarak dönecektir.
Evet.
Aşağıdaki metali görmeyecektir. Sahte bir sinyal olarak ortaya çıkacaktır. Toprağın manyetine girdiğinde.
Evet.
İlla bir Veya şöyle izah edeyim. Eğer orayı kazdınız, oradaki metal çıktı, topraktan atıldıysa zaten cihaz orada tutacak. O zaman attınız toprağa. Tamam.
Evet. Tamam Tuncay Bey.
İlla bir çukur içerisinde arama yapacaksanız o çukur içerisinde toprak ayarı yapacağınız büyüklükte olacak.
Evet.
İçeriye girdiniz, bütün metalleri uzaklaştırdınız. Mümkün mertebe çukur işlerinde küçük başlıklı arama yapın.
Evet.
Çünkü 1 metre, 1,5 metre, 2 metre zaten kazılmış orası.
Büyük de yapılmaz.
He. Büyük çünkü çok hassas olduğu için o çukur içerisinde durmadan sinyal dönüşü olacak.
Evet. Devamlı çalacak.
Ve çok etkilenecek. Evet. Dolayısıyla küçük başlığı da takarsınız. İçeride toprak ayarınızı yaparsınız. Hassasiyetlerinizi de yarıya kadar düşürürsünüz.
Evet.
Ondan sonra yine 10 santim 4 parmak arama yüksekliği standardını kullanarak duvarda dahi olmak üzere aramanızı gerçekleştirirsiniz.
Evet.
Bu şekilde daha sağlıklı veri almış olursunuz.
Evet.
Daha sağlıklı cihaz kullanmış olursunuz.
Evet. Sağ olun Tuncay Bey.
Tabii. Şimdi başka burada anlatacağım ben size. Toprak ayarını ben size ne anlattım? Dedektör kullanmadaki dikkat etmeniz gereken unsurları, toprak ayarı nasıl yapılır, tutmadığı şartlarda ne yapmanız gerekiyor onu anlattım.
Evet. Evet. Boşluk.
Boşluk. Şimdi boşluğu anlatayım ben size.
Boşluğu.
Boşlukta osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılıp, genel aramada yapıyoruz ya bütün aramamızı.
Evet.
Osiloskop çizgisi aşağı doğru kırılıp
Sol taraftaki.
sol bar yukarı sessizce kalkarsa ne demiştik?
Boş.
Boşluk.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Boşluğun başladığı ayrıma geçiyoruz. Boşluğun başladığı ve bittiği noktaları çiziyoruz.
İşaretliyoruz.
Tabi enini boyunu çıkartıyoruz. Bakıyorsunuz düzgün bir boşluksa her seferinde yine oradan boşluk verisini alıyorsanız orası değerlenmeye dahildir. Şimdi metal derinliği bulmayı göstereceğim ben size.
Evet.
Metal derinliği şöyle bulunuyor. Hani boşlukta derinlik bulamıyoruz. Boşlukta osiloskop şeyi takip ederiz. Barı takip ederiz.
Evet.
Eğer barlar ne kadar yüksekse boşluk yüzeye o kadar yakındır. Düşükse o kadar derindedir.
Evet.
Şimdi ne demiştik? Sağ barlarımız metal barı, orta osiloskop çizgisi yukarı kırıyorsa metal, sağ barlar yukarı kalkıyorsa metal.
Evet. Evet.
Şimdi şu metalin derinliğini hesap etmeye bakacağız. Buyurun. Ne yapıyorduk? Resetleyin. Şuradan ilk sinyali aldığımız noktaya bir gelelim. Şimdi merkez noktamız nereydi? Şuraydı, doğru mu?
Evet. Evet.
Tamam. Merkez noktasını baz alacak şekilde bobini ortalayalım. Şu şekilde.
Şu şekilde.
Tabii evet. Şu şekilde. Geldik. İlk sinyalimizi aldık. Ne yaptık?
Evet. Hemen çizgi çekiyoruz.
Burayı çizdik. Doğru mu?
Evet.
Getirdik bobinimizi. Oradan da bir şey yapalım. İlk sinyalimizi aldık.
Evet.
Doğru mu? Çekmeyin. Çekmeyin. Sinyal aldığımız neresi? Bobinin burası.
Burası.
Doğru mu?
Evet. Evet.
Burayı da çizdik. Şimdi öbür taraftan yapalım. Dört taraftan. İsterseniz dönün. Daha sağlıklı olur.
İlk sinyali aldığımız noktayı çizdik. Doğru mu?
Evet. Evet.
Bakın merkez noktasına şurayı denk getirmeye çalışın, olur mu?
Tamam.
Hı, tamam. Şimdi öbür taraftan da aynısını yapalım. Metalin merkez noktası ve bobinin orta noktasını denk getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Tamam.
Evet.
Burayı da çizdik. Doğru mu? Bak şu an daha bak biraz önceki şeyden daha net bir veri.
Evet.
Tamam. Şimdi sinyalin en şiddetli olduğu noktayı bulun. Bulduk mu?
Evet.
Yukarı ok tuşuna basılı tutun. Yukarı ok tuşuna basılı tutuyoruz. Derinlik parametresi geldi.
Evet. Evet.
Doğru muyum?
Evet.
Şimdi bırakabilirsiniz tuşu. Şimdi size soruyor. Aşağıya kaça kaç ölçü çizdiniz diye soruyor. Yani aşağıya ne kadar bir ölçü çizdiğinizi soruyor.
Tahminen 10'a 10.
10-10. Eğer daha büyükse artı eksilerden değerlerini değiştirebilirsiniz. Ama evet bizim şu an çizdiğimiz 10-10.
Yükseltebiliyoruz.
Doğru mu?
Evet.
Orta okey tuşuna bastığınız zaman metalle bobin arasındaki arayı hesapladı. Şu an kaç santimde de cihaz?
20.
20 santimde bir metaliniz vardı.
Evet.
Cihazda da bu şekilde derinliğini bu şekilde buluyoruz Erol Bey.
Evet.
Şöyle alayım ben size. Orada derinlikte kalsın.
Evet.
Şimdi ben sizin genel eğitimlerinizi verdim.
Evet.
Bundan önce ön eğitimlerinizi verdim. Yani kamera aşamasına gelmeden önce birlikte bu arazide pratikler yaptık.
Evet.
Doğru mu?
Evet. Evet Tuncay Bey.
Eminim bu faydalı olmuştur.
Evet, çok faydalı oldu.
Yani çünkü bunlar profesyonel cihazlar.
Evet.
Profesyonel cihaz olduğu için daha önce hiç cihaz kullanmamış arkadaşlarımız, abilerimiz bu tür profesyonel cihazlara geçince biraz zorluk çekiyorlar.
Evet, ilk defa kullanıyoruz biz de zaten.
Yani <clears throat> dolayısıyla hani diyor ki acaba hata bende mi yoksa cihazda mı?
Hata bizde. Hata bizde.
Yani bende mi cihazda mı gibi bir tereddüt düşüyor ama
Hata bizde. Cihazda hata yok ama biz şimdi kullanamıyoruz. Acele ediyoruz.
tabii. Bir de bu cihazlar, statik cihazlar narin cihazlardır.
Evet.
Hassas cihazlardır. Bunlardan çalışırken hassas, acele etmeden arama yapmamız gerçekleşiyor.
İşte biz toprak ayarını yapmadan aramaya geçtiğimizden sıkıntı oluyor.
Tabii. Yine toprak ayarı için önemli bir husus söyleyeyim. Toprak ayarınız düzgün olmazsa derinlik kaybedersiniz.
Evet.
İkincisi de ayrımlarda cihaz zorluk yaşar.
Artı metallerde sıkıntı yaşarız.
Tabii, evet. Peki dedektör ile devri alem etkinliği için Erol Bey diyeceğiniz bir şey var mı?
Vallahi sizden çok memnunuz Tuncay Bey. İyi ki geldiniz.
Allah razı olsun. Biz de sizlerden memnunuz.
Vallahi gelmeseniz de yani öğrenecek halimiz yoktu.
Evet.
Biz acemiyiz.
Evet.
Yani bize bu dersi verdiğiniz için çok memnunuz.
Yani eyvallah Erol Bey.
Teşekkür ederiz.
Bu etkinlik amacına ulaşmış mı? Başarılı olmuş mu sizce?
Evet, evet, evet.
Evet.
Gayet güzel.
Yani demek ki Uğur Elektronik sadece cihazı satmıyor.
Evet.
Ne kadar oldu cihazı alalı?
Ben bir yıl falan oldu cihaz.
Bir yıl oldu değil mi?
Evet.
Bir yıl. Bak bir yıl önce satılmış olan cihaz Parasını ödemişsiniz.
Bir yıla yaklaştı. Evet.
Hatta sizin ödediğiniz para gitmiştir, uçmuştur biz.
Tabii ki evet.
Doğru mu?
Evet.
Biz bir yıl sonra geliyoruz. Yine Erol Bey'in yaşadığı sıkıntıları ortadan kaldırmak için eğitimlerini veriyoruz.
Evet.
Yani gerçekten bu hizmeti yapabilecek birçok yani firma yok.
Yok. Yani hiçbir firma yok.
Mümkün değil yani, evet. Yani şimdi bir de bu eğitimleri yapacak, bu eğitimleri verecek insanların da saha deneyimleri, cihaz deneyimleri olması gerekiyor.
Birçok dediniz. Tek Uğur Bey var. Evet. Evet.
Yani bu işte tecrübeli insanlar olması gerekiyor.
Aynen doğru Tuncay Bey.
Dolayısıyla bu sahada eğitimleri verirken yüzeysel eğitimler değil, aynı zamanda saha tecrübelerimizi de aktarıyoruz.
Evet. Aynen.
Cihazlarla ilgili saha tecrübelerimizi aktarıyoruz.
Aynen.
Yaşadığımız olayların nerede, hangi metale nasıl tepkiler verdiğini, bu şekilde bir olayla karşılaşırsa ne yapması gerektiğini aynı zamanda bunları da aktarıyoruz.
Evet Tuncay Bey.
Allah hayırlı etsin Erol Bey.
Sağ ol. Sağ olun Tuncay Bey. Allah razı olsun geldiğiniz için.
İstersen şuradaki metallerin noktalarını da tespit edelim gene.
Şuradan çıkalım.
Evet, çık, okeyleyin, çıkın oradan. Ondan sonra şeye geçelim. İzleyicilere gösterelim. Merkez noktası orayı.
Evet.
Doğru mu?
Merkez noktası burası.
Tamam. Neydi? Kıymetli diye sinyal vermişti cihazına.
Evet. Evet.
Bakır bir tabağımızda. Şuradaki neydi? Kenara çekin, bir ayrıma geçin. Resetleyin. Tekrar bir bakın. Kıymetsiz.
Kıymetsiz.
Buradaki de dövme çelikti zannedersem.
Evet.
Dövme çeliği koymuştuk buraya. Çelik aynı zamanda çelik atıyor değil mi buna?
Evet. Çelik diyor.
Çelik diyor. Evet. Şuradaki burada altın kıymetli, altın kıymetli, kıymetsiz gibi bir değerler almıştık. Kıymetsiz, çelik, değerli diyor.
Çelik. Değerli.
Evet. Yani günümüz metal.
Evet.
Yani atik bir metal. Güncel bir metal olduğunu anlıyorduk. Doğru mu? Buradaki de neydi?
Evet.
Bir kola kutusu, Red Bull kutusu.
Evet. Evet.
Doğru mu? Kola kutusu bu. Evet. Kola kutusuydu. Tamam. Bu kadar Erol Bey.
Oldu.
Tekrar Allah hayırlı etsin diyorum. Rabbim denk getirir inşallah.
Sağ olun. İnşallah Tuncay Bey. Çok sağ olun.
Erol Bey'in eğitimlerini de tamamladık arkadaşlar. Diğer eğitimlerde inşallah görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Tekrar diğer eğitimlerde görüşmek üzere.